Senin bu tuvaletini de ne temizliyor? Kim değil? Dedim ki ben temizliyorum. Makineyim ben. İrem Hanım, ben Londra'ya geleceğim, ne kadar? Bugün Hampstead'deyiz. Bir anne olarak, başarılı bir girişimci kadın olarak Devrim'e bir soru sormak istiyorum ben.
Teşekkür ederim. Çok Gelen öğrencileri ek derslerle İngilizcelerine katkıda bulunuyorlar. Tabii.
Hangi okula gitmek istiyorsunuz? Hangi şehre gitmek istiyorsunuz? Bunların hepsi çok önemli. Herkese Londra'dan selamlar. Bugün Hampstead'deyiz. Londra'nın en pahalı bölgelerinden birindeyiz. Şu an Hampstead Station'ın önündeyim. Birazdan onu da göstereceğim. Hampstead, Londra'nın en pahalı evlerinin bulunduğu bölgelerden bir tanesi. Hampstead, Hampstead Heath, biraz daha aşağıda Primrose Hill, onun altında Regent Park olarak şehre doğru inen çok büyük bir alandan bahsediyorum. Biz bugün Devrim'le buluşacağız. Kendisi Hampstead'de yaşayan benim arkadaşlarımdan bir tanesi ve bize Hampstead gezdirecek. Aynı zamanda kendisi Londra'daki başarılı kadın girişimcilerden bir tanesi olur. Arkadaşımla gurur duyarak bunu buradan paylaşmak istiyorum. Ayrıca takıları da üzerimde. Kendisi anlatır diye şu an onun ne yaptığını anlatmayacağım. Ona buradaki hayatı soracağız. Burada yaşadıklarını, tecrübelerini soracağız. Bizimle paylaşmasını isteyeceğiz. Ve birlikte Hampstead'i gezeceğiz. Hadi bakalım. Gezelim. Bir yandan Devrim beklerken bir yandan size Hampstead civarındaki okullardan bahsetmek istiyorum. Hampstead'in civarında yaklaşık 3 tane okul var. Bunlardan en popülerleri St. Giles Highgate olarak başlayabiliriz. Hampstead School of English çok başarılıdır. Onun haricinde bir de yine Hampstead'de LSI var. Civarda çok fazla yakın konaklama yurt olarak bulunmamakta ama bu bölgedeki okullara gitmek isteyen öğrencilerin çoğu genelde zaten aile yanında kalmayı tercih ediyorlar ki Hampstead'deki evler çok muhteşem olduğundan ötürü biraz daha gerçi ev fiyatları, işte haftalık fiyatlar 170 poundlardan başlıyor ve 250 poundlara kadar çıkıyor olsa da ev fiyatları, öğrenciler biraz daha burada aile yanını tecrübe etmek istiyorlar. Bu Hampstead bölgesindeki okulları da buraya ekliyorum. Eğer bakmak isteyenler olursa ve soru sormak isteyenler olursa bana istediğiniz zaman soru sorabilirsiniz.
Never felt so alive. 'Cause you make me come to life. 'Cause you make me come to life every time.
Merhaba Devrim.
Merhaba.
Nasılsın?
<chuckles> İyiyim.
Ne yapıyorsun?
Teşekkürler. İyiyim. Havanın tadını çıkartıyorum.
İyi, çok güzel. Biz neredeyiz şu an? Bize biraz bahseder misin? Biraz önce anlatıyorduk pıtı pıtı.
Evet, biz Hampstead'deyiz.
<laughs> Hı hı.
Kuzey bölgesinde. Şehrin içinde ama bir o kadar da kasaba kıvamında. Çok turistik olmayan, kendi içinde yaşayanlarıyla birlikte mutlu bir hayat süren insanların olduğu.
Daha local people'ın yaşadığı bir yerdeyiz, değil mi?
<laughs> Aynen öyle. Çok
Peki burası neydi? Bu cadde bahsediyorduk ya biraz önce.
A, burası evet, Netflix'in Afterlife dizisinde Ricky Gervais'in arkadaşıyla beraber yürüdüğü yer.
Afterlife.
Aslında o dizi kaç yerde çekildi.
Diyorum.
İstanbul'da nasıl bir dizi çekiliyor? Bir anda Yeşilköy sahildeyken bir anda Kadıköy'de falan çekildiğinde böyle çekim hataları görüyoruz ya.
Sorry.
O dizide de böyle çekim hataları var. Çünkü burada yürüdükten sonra köpeğini alıp sahile gidiyor.
Biraz imkansız bir şey çünkü şu an merkeze 45 dakika uzaklıktayız neredeyse.
Evet. Aynen. Böyle aynen mantık hataları var. Bu yol orası. Sonra onun yakın arkadaşının kaldığı garaj var. İzleyenler bilecek. Onu da gösteririz birazdan.
Hadi gidelim.
Hadi.
Şu an Hıdrellez'deki dileklerimizden bahsediyoruz Devrim'le. Çünkü Hampstead'deki güllere inanamazsınız. Yani sanki hepsi özel yapım. Tabii onlar Mayıs gibi falan, Mayıs gibi değil mi? Mayıs gibi açtılar ve şu an yoklar.
Mayıs aynen.
Yani dökülmüşler.
Maalesef.
Hatta işte karşıda geliyorum, göstereceğim şimdi. Güllerden Hıdrellez'deki dileklerimize bağladık. Evet, benim Hıdrellez'deki bütün dileklerim gerçek olmuştu arkadaşlar.
Hayır.
Söyleyip nazar değdirmek istemiyorum. Burnunuzun ucuna bakın, bir tarafınızı kaşıyın, nazar değdirmeyin dileklerime. Şimdi size bir secret place göstereceğim. Muhteşem.
Yok.
Şuranın güzelliğine bakar mısın?
Evet.
Evet, dutluk mekanımızdan sesleniyorum. İnşallah şeye girmeyiz Devrim.
Yok, bana güvenebilirsin.
Çamura şu an. <laughs> Yürüyoruz öyle.
<chuckles> Yılların tecrübesiyle yürüyoruz şu an. Şimdi bizim bölgemizin bazı ünlüleri var. Ya ünlü dediysem öyle lokal bir ünlü de değil tabii. Mesela işte Benedict Cumberbatch. O Hampstead Heath tarafında. Martin Freeman, Sherlock'ta onun partneri. O da ünlü bir İngiliz oyuncudur. Kate Moss.
Devrimi dinliyoruz şu an sadece heyecanla.
Evet.
<laughs>
<chuckles> Kate Moss, Jude Law. Onlar biraz daha bir tık daha kuzeyde. Mert Alaş, Cüneyt Akeroğlu, o fotoğrafçılar onlar. Benedict Cumberbatch, Martin Freeman, Ricky Gervais.
Saydığın isimlerin böyle 3 tanesini falan biliyor olmam.
Hepsini biliyorsun aslında.
Peki cahil miyim şu an? Görsem kesin isim şeyim çok kötü benim.
Kesinlikle. <chuckles>
Size bu arada şu an Londra'daki gençliğin takıldığı mekanları gösterip şu an ne yaptıklarını göstereceğim gerçekten. Evet. Cıbıl cıbıl.
Evet.
Cıbılizm.
Arkadaşlar biz Marks & Spencer'dan alacaklarımızı aldık. Hampstead Heath tarafına da yürüdük. Devrim de yanımda. <laughs> Piknik yapacağız.
Evet.
Ama piknik yapmadan önce benim hazırladığım sorular vardı Devrim için ve sizin de bugüne kadar hep merak ettiğiniz bu çocukların İngiltere'deki eğitimleriyle alakalı bir anne olarak, başarılı bir girişimci kadın olarak, aynı zamanda bir eş olarak ve bir anne, eş saydım kaç tane.
Teşekkür ederim, çok zarifsin. <chuckles>
<laughs> Aynen hepsini saydım sanırım.
Aman Allah'ım ne kadar çok özellik. <chuckles>
Bunların hepsi olarak Devrim'e bir soru sormak istiyorum ben şu an. Siz Türkiye'den buraya geldiniz 2016 yılında.
Evet.
Arhan kaç yaşında demiştik?
10 yaşında.
10 yaşındaydı.
Evet, Türkiye'de 4. sınıfın 2. dönemindeydi. Burada 5'in 2. döneminde başladı yaştan dolayı.
Peki geldiğinde İngilizcesi nasıldı?
Şöyle, Arhan özel okulda okuyordu.
Hı hı.
İngilizcesi gayet iyiydi. Fakat biz gelmeden önce Türkiye'de önemli bir kolejin yabancı diller danışmanı İngiliz bir kadından bir danışmanlık aldık.
Hı hı. Planlı mıydı o zaman gelişiniz buraya?
Tabii, planlandıktan sonra Arhan'ın İngilizcesini bir değerlendirir misiniz? Acaba geldiğinizde bir sıkıntı olur mu?
Hı hı. Hı hı.
Birkaç ders yaptılar ve Arhan'ın İngilizcesi oradaki eğitimde hiç zorlanmayacak bir İngilizce dedi.
Hı hı.
Tabii şöyle bir şey var, Türkiye'deki özel okullarda çok yoğun İngilizce görülmesine rağmen ama bütün fen, matematik hepsi Türkçe.
Hı hı. Evet.
Şimdi sıkıntı o. Aslında o 2-3 derste o öğretmen bize onu destekledi.
Hı hı.
Matematik terimleri, diğer fen terimlerini destekledi ve bir sıkıntı olmayacağını söyledi ve yanılmadı da.
Peki, şimdi ikinci kısma geçiyorum. <chuckles> Şimdi siz buraya geldiniz.
<chuckles>
Burada bir şekilde hayat kurdunuz. Arhan burada okula başladı ve sen hem senin anaokulun da vardı Türkiye'de.
Evet.
Biz o zamanlar tanışmıyorduk gerçi ama sonuçta sen eğitimi de biliyordun Türkiye'deki.
Evet, evet. Yani evet, estağfurullah.
Az çok çocuğu olan her kadının, anne babanın, velinin sonuçta eğitim sektöründe olmasına gerek yok bunları bilmesi için.
<chuckles> Tabii, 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 evet. Evet, evet.
Tecrübeleriniz var. Biz eğitimciler tarafındayız ama siz veli ve anne baba tarafındasınız.
<chuckles>
Sence Arhan burada mutlu mu? Yani Türkiye'deki eğitimi bilen biri olarak da ve İngiltere'ye de gelen bir aile, bir kadın, işte bahsettiğim gibi anne, eş vesaire.
Evet. Evet, evet.
Bunlar olarak sence çocuğun burada mutlu mu senin?
Bence Arhan mutlu ama aslında bu sadece Arhan'a özgü bir şey değil.
Hı hı.
Mutlu ebeveyn, kaygısız ebeveyn aslında aynı zamanda mutlu çocuk demek.
Hı hı.
Çünkü onlar kaygılanmayı, endişelenmeyi ve mutsuz olmayı biraz bizden öğreniyorlar. Biz çok heyecanla ya da ne olacak acaba diyerek bir heyecanla geldik. Arhan da bizle bu heyecanı paylaştı.
Hı hı.
Hiçbir gün bile niye geldik demedi.
Hı hı.
Arkadaşlarını özledi mi? Tabii ki özledi ama bu çok insani ve olması gereken bir şey ama bir gün bile "Neden biz buraya geldik?" demedi.
Devam ediyoruz. <laughs> Telefonla kesildi. Aileler biraz daha rahat olduğu için aslında çocuklar da rahat olabiliyor bu süreçte diye düşünüp tamamlayabiliyoruz.
Evet. Yani, aslında bu işi bir yolculuk, bir macera, farklı bir deneyim olarak görüp ne olursa olsun eğer karşınıza böyle bir fırsat çıktıysa hayat size bir şey anlatmaya ve öğretmeye çalışıyordur. Bence bunu değerlendirin. Korkmayın, deneyin. Belki vazgeçebilirsiniz, yoldan dönebilirsiniz. Belki çok keyif alabilirsiniz. Belki de törpülenmesi gereken, size bir şey öğretmesi gereken bir sebebi vardır bu fırsatın. Bence deneyin. Ve kesinlikle bence pişman olmayacaksınız ya.
İngiltere'ye gelin diyorsun. <laughs>
Yani dönseniz bile bunun adı pişmanlık değil.
Siz kaç yıldır buradasınız şu an?
4.
4 yıl.
4 yıldır buradayız ve çok seviyoruz. <chuckles> Ha, şöyle, zorlukları olmadı mı? İnanılmaz oldu ama o zorlukların hep bize bir şey öğretmeye çalıştığını ve yontulmamış taraflarımızı yontmaya çalıştığını fark ettik. Bize katkısı çok büyük oldu.
Süper. Peki sorunun devamı olarak ben şunu sormak istiyorum bir de. Arhan hiç zorluk yaşamadı. Burada arkadaş edinebildi, mutluydu.
Aynen, aynen.
Ve peki siz şu an Türkiye'ye gitseniz orada da sence o eğitim sisteminde o şekilde mutlu olur mu Arhan?
Çok zor. Buraya geldiğimiz zaman burada hissettiğimiz böyle birkaç ana şey vardı. Çocuklara birey olduklarını hissetmek, onlara öyle davranmak, onların başarılarını testlerle ve sınavlarla ölçmemek. Bizi gördüğüm zaman bizi çok heyecanlandıran bir şeydi. Çünkü burada bireysel bir başarıyı değerlendirmek değil, sınıfla ilgili, okulla ilgili bir başarı değerlendiriyoruz. Sen çok çok daha iyi biliyorsun o detayı.
Hı hı.
Çocuk kendini herhangi bir yarışın içinde görmediği için, tabii ben devlet okulundan söz ediyorum. Özel okulla ilgili bir deneyimim yok.
Zaten Ankara Antlaşması bünyesinde buraya gelen ailelerin çocuğunuzu devlet okuluna vermek gibi, verebilmek gibi bir hakkınız da oluyor. O işin hani farklı bir kısmı.
Evet.
Ben o konuya girmeyeceğim bugün ama bizim bugün bahsetmek istediğimiz biraz daha bu sosyolojik ortamda, bu çevrede çocukların bu Ankara Antlaşmalarında nasıl etkilendiği ve buraya gelen bu Türk girişimci kadınlarının İngiltere'de iş kurma durumlarının nasıl olduğu ve bu bir ikinci ve üçüncü sorum da zaten bu konuyla alakalı olacak.
Hı hı. Evet. Evet. <chuckles>
O zaman ben hani muhabbete girmişken şunu sormak istiyorum bir de.
Lütfen.
Hiç çevrende duyduğun, zorlandığın arkadaşlarından işte benim çocuğum burada yapamadı, benim çocuğum zorlandı, benim çocuğum işte İngilizcesi yetmedi gibi, hani sonuçta sizin daha çok bir veli, arkadaş ortamınız olduğu için biz yine dediğim gibi eğitim tarafındayız ama sonuçta veliler ve anneler bir anne komünitesi olduğu için sen daha rahat biliyorsundur o durumu.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani duydun mu hiç?
Benim çevremde olmadı. Bir de burada özellikle Londra'da öğrenci sirkülasyonuna çok alışkın okullar. Yani öğrenciler, ara dönemde gelmiş, gitmiş, taşınmış, buna hiç takılmıyorlar. Biz sonuçta 2. dönemde geldik. Bu sirkülasyona alışkın oldukları için bunlarla ilgili hep yedek bir planları da var. Mesela gelen öğrencileri ek derslerle İngilizcelerine katkıda bulunuyorlar.
Hı hı.
Aslında bu sadece yurt dışından gelen İngilizcesi yetersizler değil. Bunu şey gibi düşün, Türkiye'de Türkçesi yetersiz olan çocuklara ek ders vermek gibi.
Hı hı. Ek ders eğitimi, aynen öyle.
Evet, Arhan'a bu konuda da yardımcı oldular. Arhan burada aradığı şeyi buldu ama herkes bulur mu? Bence bulur.
<chuckles>
Ama Arhan çok mutluydu. Birincisi ödev yoktu <chuckles> ve şey, aradığı ülke burasıydı onun kesinlikle.
<laughs> Biraz da çocuğun yapısıyla alakalı bir şey galiba bu ya.
Çok, çok alakalı.
Evet.
Mesela benim için de kıyafet zorunluluğu yoktu. Ben tabii primary school'dan söz ediyorum, 1'le 6'dan. Daha sonra kıyafet zorunluluğu geliyor.
Evet, yatılı özel okulların vs. onlar biraz daha kuralları falan çok farklı.
Tabii, aynen öyle. İşte, bizim tam böyle, tam bize göreydi.
Aradığınız yani. <chuckles>
Aynen. Çok özgür, çok rahat, keyifliydi, güzeldi primary school. Şimdi biraz daha kurallar var ama o kuralların da her zaman altı dolduruluyor. Neden olduğu konusunda.
Hı hı.
Çünkü çocuklar sordukları soruya neden sorusunu, cevabını almak istiyorlar. Burası da o cevabı veriyor ona. Hiç boşu boşuna kurallar yok. Buraları kesebilirsin daha sonra.
Yo, hayır, kesmeyeceğim.
<laughs> Ya, şöyle bir şey, ben Rica ederim.
Yürüyelim. Sadece lafını böldüm. Şeyi de çok merak ediyorum ben. Hep konuşulan muhabbet işte velilerin buraya geldiği zaman işte şey zannediyorlar.
Hı hı.
Biraz öyle bir algı var. Benim çocuğum oraya gelecek, işte İngilizlerle birlikte okuyacak. Yani o İngiliz işte ha ha bak yani hani o biz mesela şu an Hampstead'deyiz.
Hı hı. <chuckles> Anladım. <chuckles>
Siz ilk geldiğiniz zaman Belsize Park civarında oturuyordunuz ve bugüne kadar da oturduğunuz yerlerin zaten iki ev değiştirdiniz diye biliyorum.
Evet. Evet. 2 ev değiştirdik, aynen.
İki evde hep işte Hampstead'de, öteki de Belsize Park ve çevre olarak Londra'da yaşayabileceğiniz, yaşanabilecek en güzel ve en nezih muhitlerden ikisi.
Aynen. Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Sonuçta siz bu bölgede yine de bir okula gitti Arhan ama okulundakiler nasıldı?
Evet. İnanılmaz, inanılmaz karma.
Yani
Yani her ulustan, her memleketten insan var. Londra'nın bu bir geleneği zaten. Bence çok da güzel bir şey. Kendinden olmayan insanlarla bu kadar karma bir toplulukla okuması beni inanılmaz mutlu ediyor. Başı kapalı öğrenci var, ne bileyim Afrikalı var, var da var, her şey var. O çeşitlilik aslında farkında olmadan çocuklara çok fazla şey öğretiyor. Burası, hani, çok British olmasına rağmen aslında Londra'nın, sen de biliyorsun, karma özelliğini sonuna kadar yaşadığımız bir şey kesinlikle.
okulda. Hı hı. <chuckles> Hanım hanım oturuyorlar.
<chuckles> Aynen.
Hampstead Park'ta 5 çayında piknikteyiz arkadaşlar.
<chuckles> Aynen.
Evet, Devrim'le muhabbetimize devam ediyoruz. Şimdi Devrim'e sormak istediğim ikinci soru şuydu. Sen başarılı bir girişimci kadın olarak İngiltere'de yaptığın işi çok seviyoruz.
Teşekkür ederim.
Takıların hep senin de üzerinde, benim de üzerimde.
Çok teşekkürler. <chuckles>
Kısaca biraz yaptığın işten bahseder misin öncelikle? Ne yapıyorsun?
Ben, Türkiye'de tanınmış 10 Türk kadın tasarımcının ürünlerini İngiltere'ye getiriyorum. Avrupa'da ve Orta Doğu'da çok tanınmış tasarımcılar ama İngiltere pazarına ben tanıştırdım onları. Ben sokuyorum onları, öyle söyleyeyim.
İsim vermek ister misin?
Refine Designers şirketimin adı.
Bekliyoruz aşağı.
Evet, normalde ben mali işlerciyim. 10 yıl mali işler yaptım.
<laughs>
Sonra anaokulu kurdum ama işte İngiltere'nin artılarından biri girişimcilik ruhumu ortaya çıkardı.
Peki ilk başta nasıl geldiğinizi böyle biraz hani özel, tabii biliyorum sonuçta herkesin İngiltere'ye geldiği hikayeler aslında birazcık özeldir.
Rica ederim.
Sanki böyle sohbet arasında biraz bahsedebilirim dediğin için soruyorum.
Tabii ki, tabii ki. Ya şöyle, herkesin hikâyesi gerçekten farklı.
Evet.
Aslında özelden kastettiğim biraz da o.
Hı hı.
Gelme nedenleri ve gerekçeleri, sonraki süreçler o kadar herkesin biricik ve kendine özgü ki.
Evet, çok çok özel. Ki ben sizinkinde biraz ağlamışlığım var.
Bizimki çok Ay canım benim.
<chuckles> Oraya girmeyeceğim ama hani kısaca birazcık hani nasıl geldiğini anlatır mısın?
<chuckles> Şöyle özetleyebilirim. Salih'in hiç iş aramadığı, işten istifa ettiği bir dönemde bir teklif geldi.
Hı hı.
16 yıl bir İngiliz firmasında çalışmış eşim, İngiltere'den bir iş teklifi gelince biz çok şaşırdık.
Hı hı.
Bu bir işaret diye düşündük. Bizi heyecanlandırdı.
Hı hı.
Bu bir iş teklifiydi ve bizim başvurmadığımız bir işti. O iş teklifi üzerine geldik.
Ondan sonraki Hı hı.
Ben çok uzun süre ara vermiştim aslında iş hayatına. Fakat burada yeni bir işe başlamanız için sizi motive eden herhangi bir şey olabilir. 1, para kazanmak zorunda olabilirsiniz. 2, yeni bir hedef seçmiş olabilirsiniz.
Hı. Kendinizi bulabilirsiniz.
Kendinizi bulabilirsiniz.
Biraz öyle bir İngiltere'nin, Londra'nın değil mi?
Kesinlikle öyle.
Öyle bir havası var.
Aynen.
Şunu da yapayım, bunu da yapabilirim dediğiniz bir nokta, ben de çok katılıyorum buna.
Evet, insanı cesaretlendiren bir yönü var.
Var böyle bir şey. Hı hı.
Ertelediğiniz, aklınızda kalan şeyleri hayata geçirme konusunda sizi cesaretlendiren bir atmosferi var.
Evet. Evet.
Sanırım benim de biraz öyle oldu. Biraz zorunluluk, biraz hayal gücü, hepsi bir arada ama herkesin dediğim gibi hikâyesi kendisiyle çok çok ilgili.
Hı hı.
Ama büyülü ve tatlı bir atmosferi ve havası var.
Peki şu an nerelerde stand açıyorsun biliyorum ve online web siteniz ve Instagram'dan da satış yaptığınızı biliyorum ama sizi görmek de çok keyifli.
Hı hı.
Gelip standta bakmak, o havayı hissetmek çok güzel.
Teşekkürler.
Nerede açıyorsunuz? Şimdi sanıyorum 10 Temmuz'dan sonra standları açmaya başlayacaksınız.
Evet, handcraft market dedikleri tamamen el yapımına odaklı Canopy Market'te açıyoruz.
King's Cross'ta.
King's Cross'ta. Da el emeğine, yaratıcıya, sanatçıya destek çok çok fazla ve onları çok ayrı bir kategoride değerlendiriyorlar.
Hı hı.
Ben kendim üretmememe rağmen beni gerçekten o pazarın içine kabul ettiler. Bu bir çaba gerektiriyor.
Hı hı.
Bu konuyla ilgili bir hayaliniz varsa bana lütfen yazın diyeceğim.
Yazabilirsiniz. Ekleyeceğim Instagram sayfasını, evet.
<chuckles> Evet, yani bu bayağı bir deneyimim ve şeyim var.
Onlar çok önemli.
Kendinizi kabul ettirmeniz, ilişkilerinizi sürdürülebilir ve düzenli kılmanız açısından bazı çabaların içinde olmanız gerekiyor.
Hı hı.
Canopy'deyim ve mutluyum şu an.
Peki bu noktada kadın girişimcilere, İngiltere'ye gelip burada bir iş kurmak isteyenlere ilk 3 önerin ne olur?
Hı hı. Birincisi tabii ki İngilizce bilmek. <chuckles> Yani bu çok önemli ya da olan İngilizcenizi harekete geçirmek.
Şimdi ben İrem'le bu noktada tanıştım aslında.
Bana geldi.
Evet.
Bana. <chuckles>
İrem'le gerçekten oturduk ve o kadar çok alternatif var ki aslında benim konumuma ve benim durumuma, yaşadığım lokasyona, işte anne olmam, çocuğu okula bırakmam, evde olma saatlerime uygun bir okul belirledik.
Hı. Çok özür dileyerek. Bu da şu noktada şuraya giriyor.
Rica ederim.
Bana bazen Instagram'dan şey yazıyorsunuz. İrem Hanım ben Londra'ya geleceğim ne kadar? Hani arkadaşlar pazardan elma almıyoruz yani ya da hani bir domates gidip kilosunu sormuyorsunuz.
<chuckles> Oh! Evet.
Çok fazla kriter var.
Evet. Çok, çok.
Devrimin o yüzden parmak bastığı nokta çok önemli bizim için. Neredesiniz, kimsiniz, kimlesiniz, kaç yaşındasınız, çocuğunuz var mı, eşiniz var mı?
Aynen.
Yani hangi okula gitmek istiyorsunuz, hangi şehre gitmek istiyorsunuz?
Tabii.
Bunların hepsi çok önemli. En önemli kriterlerden biri de konaklama bu arada.
Doğru.
Bu yurt dışındaki dil eğitimleri noktasında.
Evet.
Evet, sonuçta devrimler burada yaşıyordu ve konaklamaya ihtiyacı yoktu ama sen söylemişken ben sadece buna araya girmek istedim.
Tabii, tabii.
Bu çok önemli bir kriter ve fiyatlamalar da bu noktada yapılıyor. Yani sizin bana bunları anlatıyor olmanız lazım ki biz haftalık ders saatinizi seçelim.
Çok.
Bir sürü kriter var kısaca. Bunu daha sonra ayrıntılı bir şekilde konuşuruz.
Kesinlikle, çünkü çocuğunu okula bırakan ve onu okuldan alan bir anneyim.
<clears throat> Aynen.
O saatlere uygun bir okul, okula, eve yakın bir okul, işte benim beklentime uygun bir okul.
Hı hı.
Grameriniz çok iyidir, belki pratikle ilgili bir okul seçebilirsiniz.
Aynen öyle. Özel dersler vesaire eklenebilir. Hı hı.
Aynen öyle. Senin bana uygun gördüğün okul butik bir okuldu.
Hı hı.
Çok keyifliydi.
Hampstead'deydi.
Aynen.
Hı hı.
Bir de ben tabii okula giden öğrencilerin yaşına göre benim yaşım biraz daha yüksekti.
<chuckles> Ama sıkıntı yaşadın mı bununla alakalı?
<chuckles> Asla, asla ama butik olması bana ayrı bir konfor alanı yarattı.
Evet.
Böyle daha bir aile gibi olduk. Benim sosyalleşmeme çok katkısı oldu mesela.
Evet. Bir de galiba sen özel ders almıştın birinden.
Evet.
Sokak dışarıda birlikte vakit geçirdiğin, kafeye gidip oturduğun, değil mi?
Evet. Evet, bir İngiliz'den almıştım hatta.
Evet. O da çok faydalı olmuştu diye hatırlıyorum.
Kesinlikle öyle. Ben daha güncel şeyler sordum ona. Yani kuaföre gittiğimde ne demeliyim, işte buna ne diyoruz falan.
Ama bunlar çok önemli. Yani bunlar okulda yeri gelir anlatılmayan şeylerdir.
Çok. <chuckles> Aynen.
Bunlar gerçekten İngiltere'de, yani Londra'da ya da yurt dışında yaşıyorsan bunlar çok önemli.
Aynen. Evet. Günlük hayatta markete gittiğinizde, alışveriş yaptığınızda işinizi halledebilirsiniz aslında ama burada yaşamak sadece bunlardan ibaret değil.
Hı hı.
Biraz destek almanız lazım. Bu özel ders olabilir, kurs olabilir, okul olabilir.
Biz olabilir, bizden destek alın diyor.
Tabii ki zaten almış biri olarak kesinlikle konuşuyorum.
<chuckles>
Şöyle bir artısı vardı bana. Bir senenin sonunda benim hiç komşularım dışında İngiliz arkadaşım yoktu. İlk arkadaşlarım kurstan oldu. Bir gün yolda yürüyorum. Biri "Devrim" diye bağırdı. Ben dedim ki aman Allah'ım, biri "Devrim" dedi falan ve o benim kurstan arkadaşımdı.
Biri. Ne kadar güzel bir şey.
Ve gerçekten o Evet.
O da biraz galiba lokal olmasının, lafını bölüyorum ama lokal olduğu için orada herkes bir şekilde aile yanında kaldığı için vesaire biraz daha o kadar sokakta tanışma olmuş biraz sizde.
Tabii, tabii, tabii. Kesinlikle. Tabii. Yani beni sokakta gördü ve tanıdı ve biz hâlâ o arkadaşlığımızla görüşüyoruz bu arada.
Ay çok güzel.
Gerçekten. Fakat şöyle bir şey var. Okula gelen insanların gramerleri çok iyi. Orada insanlar biraz pratik yapmaya da geliyorlar aslında.
Evet.
Benim de tam tersi pratiğim çok iyi.
Bizim o Türklerde olan bir şey, hani şey derler ya hep, işte anlıyorum ama konuşamıyorum.
<chuckles> Evet.
Bizde o sıkıntıdır.
Aynen.
O yüzden zaten o sınıflara girdiğin zaman dil okulunda, işte örnek veriyorum, girmişsindir bir sınıfa ama senin anlaman ya da konuşman daha yüksektir.
Evet.
Ama yazman daha kötüdür mesela.
Evet.
Ama diğerleri mesela örnek veriyorum Çinliler yine. Çinlilerin yazması çok iyidir. Ama onlar da mesela konuşmada biraz sıkıntılıdır.
Koreli çok vardı mesela.
Evet, o yüzden biraz level'larda sıkıntı olur.
<chuckles>
Dediğim gibi bunu daha sonra ayrıntılı bir şekilde ben anlatacağım.
Ne olur konuşmaktan çekinmeyin, hata yapmaktan korkmayın. İyi konuşmadıkça konuşmama sanıyorum bizim genetik kodumuzda var.
Evet, maalesef.
Yapmayın. Şimdi benim burada şöyle bir şey oluyor. Bir kelimeyi hatırlayamıyorum mesela günlük hayatta ve onu anlatmam lazım. O kelimeyi İngilizce anlatmaya başlıyorum.
Evet.
Atıyorum bardak demeyi unutuyorum mesela. Bardak neydi neydi diyeceğime, hani içine su koyulur ya, işte bir şey içeriz ya falan.
Hı hı.
O yüzden buraya geldiğiniz zaman, buradaki hayatın içine girdiğiniz zaman, öğrenciler için söylüyorum, kendinizi ifade etmek için illa kalıplar ve gramerlerin de ötesinde ekstra bir çaba sarf ettiğinizi göreceksiniz.
Hı.
O yüzden çok kıymetli buluyorum burada vakit geçirmeyi.
Çok güzel.
<chuckles>
3 soru, 3 şey demişler.
Çok biraz fazla.
<laughs> Biraz çok uzun cevap ver.
<laughs>
Tamam, o zaman tek kelime, öteki iki şeyi söyleyelim. Yani buraya gelen bir kadın için ne ya da senin tecrübelerinle ne yapsın? Gelmeden işte şuna hazırlık yapın ya da gelirken bunu yapmış olun diyebileceğin iki kelime nedir?
Hı hı. Biz buraya gelirken kendi hikâyemden yola çıkarak söylüyorum. Salih'in işi, eşimin işi ve oğlumun okulu gibi artılar düşünüyordum ama kendinizi ıskalamayın. Sizin de bir hedefiniz, bir hayaliniz olsun. Böyle bir adanmışlık duygusuyla aile için, çocuk içinden ziyade.
Hı hı. Türk kadını biraz öyledir ya, hani anaç, hani ailem öndedir hani.
Evet, aynen. Aynen öyle.
Ama burada kendini buluyorsun.
Kesinlikle öyle. Kendiniz için de bir hayaliniz olsun. Yani önemli olan bu ve buraya geldiğinizde o hayali gerçekleştirmekteki cesaretinizi göreceksiniz. Çünkü öyle bir yer.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Çok güzel oldu.
Ben teşekkür ederim. Kendimi ifade edeceğim bir alan oldu en azından.
<laughs> Yok, bunu seninle başlatmak da güzel oldu. Umarım serisine devam edebileceğimiz nice Türk girişimci kadınlarıyla İngiltere'de, Londra'da tanışma fırsatımız da olmuş olur.
Teşekkür ederim. Umarım. Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Alkış, alkış. <laughs>
<laughs>
Yiyor. Piknik yapıyoruz, yiyeceğiz herhalde.
Aynen öyle.
<laughs> Evet, şimdi çok ciddi konulardan bahsettik ama benim asıl sormak istediğim daha eğlenceli bir konu var.
Afiyet olsun.
Türkiye'de yaptığın, burada yapamadığın, burada yaptığın, Türkiye'de yapamadığın, ya bir sürü farklılık var. Şimdi bunları buraya böyle listelesek böyle Türkiye'ye kadar köprü kurarız.
Çok. Doğru. <chuckles>
3000 kilometre. Ama böyle belli başlı şeyler var. Bizim Türkiye'de sonuçta herkes Türkiye'de standartları olan, işte bir belli bir yaşama şeklimiz olan yapıdan geliyoruz hepimiz.
Doğru.
Ama burada onları yapamıyoruz. Örnek veriyorum, arabamız yok.
Anlayamazsınız. Motorun yaptığı dalga.
Her ailede Türkiye'de 2 araba vardır.
A!
Mesela değil mi?
Evet.
Hani bunun burada ihtiyacını yaşıyor muyuz?
<laughs>
Bazen yaşamıyoruz. Ama ben mesela bu pandemi döneminde çok istedim. Ulan dedim keşke bir arabamız olsaydı da basıp Cotswold'a gitseydik, Lake District'e gitseydik. Örnek veriyorum.
Evet.
Arabamız yok. Yok ama ihtiyacımız da yok.
Bence de yok.
İkincisi ne söylersin?
<chuckles> Türkiye'de temizlik mevzusu çok önemli.
Abi evet.
Ben buraya ilk inanın bunun maddiyatla falan hiç alakası yok.
Temizleyemiyorlar. Beceremiyorlar.
Evet.
Yani buradaki mevzu o. Paranı versen de temizleyemiyorlar yani.
Aynen. O Türkiye'deki algıyı bir unutun böyle sabah 9 akşam 4'te gelen evin camından silmekten, işte, şeye kadar onu bir unutun.
Evet.
Ben bir kere böyle bir deneyimim oldu.
Ütü yapan.
O, tabii.
<chuckles>
Şöyle söyleyeyim, bir kadının Türkiye'deki, canımın içi Ayşe'nin yaptığı işi 3 günde yaptı ondan sonra ve yapamadı da hatta.
Evet, maalesef.
İçime fenalık falan geldi. Dedim ki teşekkür ederim, ben yaparım.
Ben yaparım. Hani o yüzden zaten en son böyle takıyorsun koluna böyle şeyleri, eldivenleri böyle tuvaletin içine kadar, böğrüne kadar temizliyorsun yani.
<chuckles> Tabii, tabii, aynen. Aynen.
Ama gerçekten hiç başarılı bir temizlik operasyonu olmuyor yani.
Evet. Aynen öyle. İkincisi saçımı kendim boyuyorum, manikür yaptırmıyorum.
Göstermek istiyorum saçları.
Evet, Türkiye'de, kendi sitemizde aşağıda kuaför vardı. Şıpıdık terlikle saçım ıslak inip fön çektiriyordum.
Kaş, bıyık, oje.
Tabii canım ama bir şey söyleyeceğim. Önemsizliğini de fark ettim.
Çünkü niye kaş bıyık almadan geziyorlar? Hani <laughs> almıyorlar falan.
Ay, yok. <laughs> Nasıl gözüküyorum acaba?
<chuckles>
Lütfen rica ederim bu konuyu fazla
Hayır, Türk kadını yine kendi alıyor, ağda mağda var falan da yani buradakilerde baktığın zaman kadınları, Türk kadını galiba dünyada Türk kadını kadar bakımlı bir kadın yok ya.
Bakımlı ve de takıntılıyız aslında ya.
Ama bazı noktada iyi değil mi o temizlik, o bir kendine bakmak, işte kuaför, beğeniyorlar.
Evet.
Baktığın zaman İngiliz arkadaşların yok mu? Var.
Var.
Beğeniyorlar mı? Beğeniyorlar. Kendin de ol. Benim bir tane öyle evime gelen misafir şey dedi. Senin bu tuvaletini dedi ne temizliyor? Hani kim değil, nasıl değil, ne temizliyor?
Ne temizlik.
Dedim ki ben temizliyorum. Bir cisim, hani bir alet, makineyim ben. Hani ben temizliyorum dedim. Kız dedi ki çok temiz. Dedim ki seninki nasıl? Hani böyle bir bu temizlik kavramları, bu takıntılılıksa evet abi takıntılı olalım zaten.
Hımm. Anladım, haklısın.
Temizlik kavramı tamamen farklı.
Biraz farklı, farklı. Evet, orası doğru.
Neyse uzatmıyorum. Temizlik ayrına, ya temizlik için ayrı bir video çekilir.
Ya <chuckles>
Hani göstererek çekilir yani. Bu koku, temizlik, ben zaten takıntılıyım.
Evet.
Çekilir.
Ama şöyle söyleyeyim sana, evi dağınık olsa da kendini bireysel olarak temizler. Benim tanıdığım İngilizlerden söz ediyorum.
Geri dönüşüm mevzusu baktığın zaman adamlar evlerinde ayakkabıyla girip yataklarına ayakkabıyla yatıyorlar ama gel gör ki geri dönüşüme aşırı takmış vaziyetteler ve evlerinde mesela 8 tane çöp poşeti var.
Korku.
Neden?
Bizim de, evet.
Bir de almıyorlar. Hadi almıyor, ben onu biliyorum.
Aynen. Tabii, ceza da kesiyorlar.
Birkaç arkadaşımdan da biliyorum. Eğer poşetlerinizi 8 farklı poşete ayırmadıysanız, işte sarı plastik, yeşil plastik, kırmızı plastik falan, Almıyorlar o poşetleri.
Aynen, aynen.
Evinizde öyle çöp işinde yaşıyorsunuz yani, affedersiniz. Böyle bir durum söz konusu.
Aynen öyle. Ben artık bir süre sonra şey dedim, acaba geri dönüşümü renkliler, beyazlar ve diğerleri falan diye mi ayıracaklar diye.
Ay, <chuckles> siyahlar falan. <chuckles> Aynen.
Hâlâ ben geri dönüşümle ilgili bir sürü şey öğreniyorum bu arada. Mesela o
Ay ben hala bazen yapıyorum, bazen yapmıyorum. Çok utanarak söylüyorum bunu ama yetişemiyorum çünkü yani ona.
Bizde, şey, yiyecek ayrı, geri dönüşüm var, bir de others var. O others'a çok şey giriyor tabii.
Others ne mesela? Hani others people şey gibi, all nations, other nations.
<chuckles> Aynen. Artık tabii, bütün şeylerin arkasına bakıyorum. Meğer mesela o ekmek, dilimli ekmekler vardır ya, Türkiye'de de var. Onlar geri dönüşüm değilmiş mesela. Ben onu 3-4 senedir <chuckles> geri dönüşüme atıyorum.
Benim için bu ayrı bir video konusu gerçekten.
Yani. Kesinlikle bunu bir ara mutlaka yapmalısın.
Evet, yapalım, olur. Birlikte yaparız.
Gerçekten.
<chuckles>
Zaten belediyeden ilk taşınır taşınmaz eve kitapçık geliyor. Nedir, ne değildir, ne yapmamız lazım?
Sizi biraz daha nezih cins bir bölgede yaşadığınız için bize öyle şeyler gelmiyor.
<chuckles>
Biz Türk bölgesinde yaşıyoruz arkadaşlar. Bize öyle şeyler gelmiyor o yüzden. Bizim normal iki poşet yani böyle.
Aslında Ama asıl sen, sitede yaşadığın için sitenin, kuralları daha farklı diye biliyorum.
Bizim de bir normaller var, bir geri dönenler var. Biz hepsini normallere atıyoruz.
Hah, evet.
Geri dönenleri pek kullanmıyoruz yani şu an.
Evet ama o yani buradaki en zor şeylerden birisi işte kuaför dedik, geri dönüşüm dedik.
Evet. Temizlik dedik kesinlikle.
Temizlik, aynen öyle.
Aklınıza gelen başka şeyler olursa da aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Salihciğimin artık bugün kameranın arkasında Salih vardı.
Evet.
Devrimin eşi.
<chuckles> Teşekkürler.
Salih'in kolu ağrıdı. Kapatıyoruz o yüzden. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Instagram sayfamı takip etmeyi unutmayın. YouTube'u takip edin, yorum bırakın, beğenin. Beğenmeyenleri parçalarım.
Doğru söylüyor.
Görüşürüz, hoşça kalın.
<chuckles> Baybay. <chuckles> Seni yerim ben ya.
Burası cennet gibi.
Şapşal.
Never felt so alive. 'Cause you make me come to life.